Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben beş D sınıfından İremnur Coşkun. Bugün size peygamber dualarını okuyacağım. Başlayalım hemen. İlk olarak Hazreti Adem'in ve Hazreti Havva'nın aleyhisselamın duasını okuyoruz. Okunuşu: Rabbena zalemna enfuşena ve inle takfirlena ve ta- terhamna le nekune minel hasirin. Anlamı: Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bizi acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Hazreti Nuh'un duasında sıra. Okunuşu: Rabbi inni euzu bike en esleke ma e, leyse li bihi ilmün e, ve illa takfirli ve terhamni ekun minel hasirin. Anlamı: Rabbim, şüphesiz ben senden hakkında bilgi olma, bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Sıra Hazreti İbrahim aleyhisselamın dualarında. Okunuşu: Rabbena ver alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten leke ve erina menasikena ve tüb aleyna inneke entat tevvabür rahim. Anlamı: Rabbimiz, bizi sana teslim olmuş kimseler kıl, soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerini ve ilkelerini göster. Tövbemizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Diğer sayfamıza geçiyoruz hemen. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dualarının devamı. Okunuşu: Rabbena ve asfihim Resulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuvallihumul kitabe vel hikmete ve yüzekkihim inneke entel azizul ve hakim hak, e, anlamı: Rabbimiz, içlerinden onlara bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun. Kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları her kötülükten arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Okunuşu: Rabbi anni mukine salati ve min zürriyeti Rabbena ve tele tekabbel duayı. Anlamı: Rabbim, beni namaza devam eden bir kimse eyle, soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz, duamı kabul eyle. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Okunuşu: Rabbena grafilli ve li validiye ve lil mu'minine yevve yekumul hisab. Anlamı: Ey Rabbimiz, amellerin hesap olacağını gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası okunuşu: Rabbi be hebli hükmen ve el higni bis sülihin ve calehi ve celli lisane sıdkın fil ahirin ve celni min veraseti cennetin naim. Anlamı: Ey Rabbimiz, bana bir hikmet bahşet ve beni silah kimseler arasına kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla, doğrulukla anılanlardan kıl. Beni naim cennetinde, cennetin varis yerinden eyle. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Okunuşu: Rabbena aleykete ve kelne ve ileyke eben enebba ve ileyken ileykel masin Rabbena la tec'alna fitneten lillezine kefure vakfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Anlamı: Rabbimiz ancak sana dayandık, sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Rabbimiz bizi inkar edenler için deneme konusu kılma. Bizi bağışla ey Rabbimiz. Yegane galip ve hikmet sahibi ancak sensin. Hazreti Eyüp'ün duasını okuyoruz. Okunuşu: Enni men messeniye durru ve ente erhamur rahim. Anlamı: Başıma bu dert geldi. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Hazreti Musa'nın aleyhisselam duası. Okunuşu: Rabbişrah li sadri ve yesrir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Anlamı: Rabbim gönlüme ferahlık ver, ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın duası. Okunuşu: Rabbi euzini en eşkureni metela, metekelleti en amte aleyye ve ala valideyye ve en amele salihan terdahü ve edhilni bi rahmetike bi fi ibadet ibadike salihin. Anlamı: Ey Rabbim, beni bana ve Ara, ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Hazreti Yunus'un aleyhisselam duası. Okunuşu: Ve zennui iz zehebe mugadiben fe zanne en le nakdire aleyhi fe nada fe zulumati en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Anlamı: Zünnün uda hatırla. Hani öfkelenerek hakkın, halkından ayrılıp gitmişti de. Kendisi asla sıkıştırılmayacağımızı sanmıştı. Derken karanlıklar içinde senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksiklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum diye dua etti. Hazreti Zekeriya'nın aleyhisselam duası. Okunuşu: Hunalike dea Zekeriya'ya Rahbe e, kale Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe tay, e, inneke semuid dua. Anlamı: Rabbim sana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işlet, işitensin. Devam ediyoruz. Son bir duamız kaldı. Peygamber Efendimizin duaları. Okunuşu: Rabbi edhilni müdhela müdhala sıdkın ve ahricin ahrinci muhrace sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasira. Anlamı: Rabbim gireceğim yere dürüstlükle gireme, girmemi sağla, çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.